Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca Telegram grubumuz için katıl üyeliğini almanız gerekmektedir diyelim ve yayınımıza başlayalım. Evet kıymetli dostlar, bugün gerçekten tarihi bir gün. Yaklaşık yedi aydır geçemediğimiz çok güçlü direnç hattımızın üstünde ilk kapanışımızı yaptık. Ee, yayınlarımızı uzun süredir takip eden arkadaşlara bir şey söylemiştik. Dedik ki arkadaşlar, özellikle şu hat geçilirse gelecek mum boyları e, uzun olur, kalivleri olur. Bakın şu aradaki kırmızıları saymazsak onlar ka, e, kadük mumlar dört mumla aldılar biliyor musunuz? dokuz bin beş yüzden şu anda on bin beş yüz, bin puanlık bir yükseliş var şura bura. dokuz yüz elli bin puanlık, dokuz puanlık arkadaşlar bu yükselişi üç dört mumda yaptılar. Yani bunun ne demek istediğimizi daha bundan sonra da görecekler. Çünkü ben bu mum boylarının bakın şuraya kadar en azından şu gap'i birkaç yayındır söylüyorum. Bu gap'i ilk yükselişte aldılar ve ilk yükselişte aldılar arkadaşlar. Bakın bu gap şu an itibariyle kapandı. Bakın şuradaki gap şu an itibariyle tek mumda <clears throat> bu gap'i kapattılar. Bundan sonra peki e, hareketimiz ne olur? Nereye kadar gideriz? Bu da şunu gösteriyor kıymetli dostlar. Şu taralı alana kadar, bu taralı alanın alt bandı e, arkadaşlar on bir binlere kadar gitme potansiyelimiz var. Onu söyleyeyim. on bir, yani şu üst kata, üst banda kadar almazlar diye düşünüyorum ama yani şu e, tepeye kadar, ama belli olmaz. Yani hızlı bir şekilde oraya kadar alıp oradan bir satış yiyip sonra yani şunu yapabilirler. Hızlı bir şekilde buraya kadar alıp buradan bir geri çekilip sonra şu şekilde hareketler gelebilir. Ama bundan önce bu bölgede bayağı bir kalması gerekiyor, onu söyleyeyim. Yani şu bölgede şu taralı olan alanda e, en azından e, yani bu yedi sekiz aylık bir süreç değil de biraz kalırız diye tahmin ediyorum. Burası çünkü güçlü bir direnç. E, bizim şu an için buradaki rally potansiyelimiz e, dünkü yayın izleyen arkadaşlar yüzde sekiz ile on arası olduğunu söylemiştim. Yani on bin iki yüz seksen üstünde tutunmalarda on bir binlere kadar, on bir bin iki yüzlere kadar yukarıda marj var. Bu da yaklaşık yüzde sekiz ile on arası bir rakama tekabül ediyor. Bu rakama kadar arkadaşlar burada bir potansiyelimiz var, onu söyleyeyim. E, hızlı bir alım olacaktır diye düşünüyordum zaten. E, son iki gündür gayet güçlü alımlar var. Bu alımlar bir aksilik olmazsa, bir problem olmazsa e, gap'li açılışlarla devam edecektir diye e, ümit ediyorum, öyle tahmin ediyorum. Burada bizim e, önümüze çıkabilecek ilk güçlü direnç hattı şurası arkadaşlar, onu söyleyeyim, on bin yedi yüz.
on bin yedi yüz elli on bin sekiz yüz hattı burası. Burayı geçersek, çünkü başka bir direnç hattımız yok. Şu anda dirençlerin, yani oluşabilecek dirençler geçildiği için önümüzde on bin yedi yüz elli on bin sekiz yüz bandına kadar bir güçlü direnç yok. E, kendisi direnç oluşturursa o ayrı bir mesele. Ama buraya kadar direnç yok. Daha sonrası da on bir bin, on bir bin iki yüzlere kadar yukarıda bir potansiyelimiz var. Bunu söylemiş olalım. Yani endeksle ilgili çok fazla konuşacak bir şeyimiz yok. Günlerdir, aylardır beklediğimiz, yani insanların pes ettiği e, alımlar nihayet geldi. İnşallah güçlü bir şekilde alımlar devam eder ve yönümüz güçlü bir şekilde yukarıya devam eder diyorum. Endeksle ilgili çok fazla konuşmaya gerek yok. Gayet bu bölgeyi defalarca anlattık, kırdık. E, yukarı gideceğiz. Sadece hedefler noktasında bakın. Son oluşan şuradaki yapı çalışsa bile, bakın şu yapı, bakın burası çalışsa bile on bin dokuz yüzler gösteriyor. Yani e, burada on bin sekiz yüz ile on bin dokuz yüzlere kadar e, hızlı bir alım. Bundan sonra da eğer devam ederlerse on bir bin iki yüze kadar yukarıda bir potansiyel var diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen sormuş olduğunuz hisselere bakalım. Bülent Ülkü, Gani Demir, Teoman Mete, teşekkür ederiz. Ee, Ereğli ile başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar Ereğli iki günde çok güzel ivmelendi. Burada şu bölgede saatlikte al vermişti. Bugün de günlükte, yani daha doğrusu asıl çıkışı buradan sonra yapar ama e, şu bölgeyi kırdı. Kaçtı? yirmi üç seksen yirmi dört bandı. Hareketin devam etme potansiyeli var. E, şu an için bir sıkıntı görünmüyor. İnşallah bu bölgeden hızlıca uzaklaşır. Çünkü özellikle ana tahtalar, sanayi tahtaları çok geri kaldılar arkadaşlar. Şu anda sadece X-Bank çok iyi durumda. Bu kağıtlar hala diplerdeler. Yani daha e, şu bölgelerden uzaklaşacaklar. Özellikle yirmi yedi yirmi sekiz bandını geçtikten sonra bu kağıtta ciddi bir ivmelenme gelebilir. Şu an için daha yolun başı, özellikle bu yirmi üç seksen yirmi dört bölgesinin üstünde kalması Ereğli için çok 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 olumlu. Hareket inşallah güçlenerek devam eder. E, Ali Bey şu bölgenin üstünde bir al oluşturdu, onu söyleyeyim. Şurayı yirmi üç seksen yirmi üç doksanın üstünde bir al oluşturdu. Şu an için yön yukarı diyebiliriz. Hüseyin Başpınar, Mehmet Topal, Mustafa Gürgöz, Mehmet Matmazoğlu, Hakan Ay, Bahri Zengin. Teşekkür ederiz. Smart denmiş arkadaşlar. Smart G.
Smart G'de bir şey yok. kırk dört yetmiş, kırk, kırk beş bölgesinden az geçmesi gerekiyor. Arkadaşlar son bir tarama yaptım ben. Taramada yan tahtalardan bazıları iyi ama geneli, geneli kötü, haberiniz olsun. Yani düzeltme eğer bir tepki, güçlü bir tepki rally olacaksa önce BIST elli kağıtlarından bence değerlendirin. Ondan sonra yan kağıtlara geçin diye düşünüyorum. Çünkü şu an için e, benim gördüğüm yapılar anlamında BIST elli kağıtları daha iyi gibi duruyor. Alkar işte. Sormuşsunuz. Alkar olumsuz. Yani burada bin yüz kırkları falan geçmesi lazım. Şu hatta aşağı doğru kırmış ya şu devasa yapıyı. En azından burayı geçmesi lazım güvenli için. Yoksa sıkıntı bence. Kemal Bey teşekkür ederiz. Veysel Karahan demiş ki Bekir Hocam sesin gür çıkması iftar etmemizden dolayı mı yoksa bol yeşillikli bir gün geçirmemizden dolayı mı? İkisi de diyelim. Ay Veysel Bey. Ergün Bey emeğinize sağlık demiş. Teşekkür ederiz. Süleyman Süleyman. Endeks yükseliyor, biz yerimizde sayıyoruz. İnşallah e, sizler de yerinizde saymayacaksınız, hareket edeceksiniz. Böyle ümit ediyoruz, bekliyoruz. Evet, Turkcell. Arkadaşlar Turkcell'in yapısı güzeldi ama şu son geri çekilme biraz sıkıntı yaratmıştı ama şu hat üzerinde kalmayı başardı. Şu an için bir sıkıntı yok. Burada özellikle yüz onu geçerse biraz daha hızlanır. Asıl çıkışı yüz on beşin üstünde Sefer Bey. Buradaki kağıttaki benim hedef yüz elli arkadaşlar. Turkcell yapı hedefimiz yüz elli. İhsan Bey, Habib Bey teşekkür ederiz. Arena denmiş. Arena hedefine gelmişti. Yanlış bilmiyorsam evet. Hedefine geldi benim için arkadaşlar. Biz burayı hedef vermiştik şu yapı. Hedefine geldi. Ama geri durmayalım. Çünkü bu kağıt buradaki hedefine geldi. Ee, şimdi altmış bir bölgesi. Yani bir altmış bir artık hedef diyebiliriz. Kağıt güçlü. Güçlü olan kağıttan korkmayın. Yani Ayen daha yolun başında bir dönüş, dönmeye çabası var ama henüz bir al yapısı yok maalesef. Brisa, Brisa da aynı şekilde. Bakın şurada çok muazzam bir yapı oluşturmuştu. Gereğini yapmadı. Brisa'da şimdi şurayı kırmış olması olumlu. seksen sekiz doksan bandını geçerse bir hareket gelebilir. Asıl yüzün üstüne atarsa. Yüzü geçmeden e, bir şey demek, beklenti içine girmek doğru değil. Bursa Çimento aynı durumda. Bu kağıtta güzel bir yapı vardı ama arkadaşlar kağıdı mahvettiler. Yani şu yapı çok muazzamdı bana göre. Dönerse bakın, dönüş yaparsa özellikle dokuz otuz bölgesini geçerse çok güzel bir yapı var haftalıkta. Ama günlükte maalesef. Çelebi denmiş arkadaşlar. Çelebi Bakın Çelebi'nin grafiği de çok güçlü. Yani bu grafik çalışırsa ki çalışması beklenir. Ben bu grafiğin çalışmasını umarım beklerim. Yani grafik çok güzel. Ee, yani burada en kötü şurası çalışsa bile arkadaşlar şu son zirvenin üstüne atması lazım. Yanlış görmediysem evet. Son zirvenin üstüne. Yani bu hareket eğer takılmazsa burada şimdi bir, iki, üçüncü temas e, burada biraz zorlanması normal. iki bin iki yüz seksen sekiz, iki bin üç yüz civarlarında iki bin altı yüz elliye kadar hatta daha yukarısını alabilirler Çelebi, Çelebi'yi. Deva denmiş arkadaşlar. Deva'ya bakalım. Deva daha çok yolun başında arkadaşlar. Maalesef. Yani seksen birleri falan geçmesi lazım. Daha Deva. Bakın Doğas iki gündür, iki üç gündür çok mü- müthiş tepki var. Doğaç'ta bile yani tepki tamam sıkıntı değil. Ee, iki yüz otuz iki yüz kırkları geçerse biraz daha güvenli olur. Şu anda hala bana göre çok güvenli değil. Tepki güzel. O konuda sıkıntı yok. Ee, Eczacıbaşı ilaç denmiş. Bakın Eczacıbaşı ilaçta da saatlikte şunu söyleyeyim. kırk altının üstünde saatlikte bu kağıt dönebilir. elli birin üstünde de komple günlükte de ala döner. Emkel denmiş. Bakın Emkel, ha burada fiyat düzeltmesi mi olmuş? Çünkü bizim çizimler gitmiş. Şimdi Emkel'de bakın şurada çok güzel bir yapı vardı bakın. Şurada bir tobo vardı. Tobo gereğini tobo hedefine gitmesini beklerim bak en kötü. O da ne demektir? yirmi bir bölgesine kadar, şuralara kadar bir potansiyel barındırıyor şu an için. Ertuğrul Bey öylesine biri, teşekkür ederiz. Ya Orhan Bey ben buna yorum yapmayayım ya. Ne diyeyim ben şimdi bu kağıda? Yani her gün soruyorsunuz. Belki içeride kaldınız bilemiyorum ama inşallah içeride değilsinizdir. Yani burada bir seksenleri falan geçmesi gerekiyor ama bu kağıt uzun bir süre yatar diye düşünüyorum. Bakın böyle bir operasyon geçmiş kağıttan bir şey beklemeyin arkadaşlar. Bunu yapan ancak bak şu hareketi yapan, şunu yapan kişi tekrar ben bir oyun oynayayım derse, yoksa zor, onu söyleyeyim. En az bir iki üç sene yatar bu kağıt. İnşallah içeride malı kalmıştır şu hareketi yapanın. İçeride malı kalmışsa bir daha bir tepki gelir. O tepkide de mutlaka çıkın eğer varsa elinizde. Ahmet Çimbaş, Ömer Şüce, Akfen demiş arkadaşlar.
Akfen'de. Evet. Yani dip çalışması daha tamamlanmamış. İnşallah dönüş yapar. Burada geçmemiz gereken yer kesinlikle burası. Şurayı geçmeden kağıtta bir dönüş beklemeyin. yirmi bir yirmi iki bandı. Cihan Bey, Adem Demir teşekkür ederiz. Serkan Aydoğdu demiş ki pek olumlu bir tarafı yok ama yine de eski gözlerimden again. <laughs> Again. Bakalım. Gözlerinizden düştüğü kadar varmış. Her seferinde bak yeni yapı yapılarak düşmüş. Şu anda hala satta bu kağıt. Yani daha çok yol var. on bir bin sekiz yüz on bir şuralar falan geçmeden bu kağıt ben yukarı döndü saymam. Hala düşüş trendinde. Serkan Bey demiş ki ons altın iki bin dokuz yüz elli altı. Bakalım. İkili tepe mi diyorsunuz Serkan Bey? Yani şöyle, burada kadük mumlar var iki gündür. Yukarı bir yırtması lazım aslında ama saatlikte şöyle bir yapı oluşturdu. Ee, günlük trade ediyoruz burada çünkü biz takip ediyoruz. Burada iki bin dokuz yüz yirmi dokuz otuz hattını geçerse bir ihtimal, bak şurayı geçerse bir ihtimal e, alabilirler. Sizin dediğiniz şuraya kadar. E, ama ikili tepe oluşturur mu onu bilemiyorum. Bakın gümüşte durum nasıl? Gümüş e, şöyle yapalım. Çizimleri kaldıralım. Bakın gümüş bu geri şu pin var ya, şu mum aslında bir satmaya çalışmışlar ama şu mum yukarı hareketin devam etme potansiyeli olduğunu gösteriyor. E, tekrar şu zirveyi dener mi? otuz üç yirmileri dener mi? Belki deneyebilir. Böyle bir potansiyel var. Altında altında da şu mumlar aşağı fiyat gelmeye çalışmış ama izin vermemişler. Bu olumlu. İnşallah devamı gelir. İkili tepe sağlam short demişsiniz. Hadi bakalım. Yani daha yukarı devam edebilir mi? Konjonktür nedir bilemiyorum ama e, eğer burası devam ederse şunu söyleyeyim ben size. Sadece bir yapı çizeceğim. Şuradan bahsediyoruz. Bakın eğer burası çalışırsa bakın şu kadar yukarı alırlar. Bu da nereyi hedef yapar?
Evet. üç bin yetmiş beş üç bin seksene kadar. Erkan Bey. Yani eğer iki bin dokuz yüz altmışın üstüne atarsa üç bin seksene kadar e, orada seksen puanlık yukarı bir tepki gelebilir. Kudret Bey teşekkür ederiz. Kardemir D denmiş arkadaşlar. Kardemir D'de bizim beklediğimiz ivmeli hareketler devam ediyor. Özellikle şu bölgenin üstü çok çok olumluydu. Bugün bir geri salınım olmuş ama pini görüyorsunuz. Kardemir D'nin arkadaşlar haftalık grafiği mükemmel. Ben burada kırk beşi bekliyorum bakın. Her sorduğunuzda grafiğin Ereğli mi Kardemir mi? Kesinlikle grafik olarak söylüyorum bakın. Başka bir şey değil. Kesinlikle Kardemir. Grafik olarak Kardemir Ereğli'den daha güçlü duruyor. Penta denmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu kağıt yani bana göre on yedileri falan geçmesi lazım. Yoksa bir anlamı yok. Mia. Mia da aynı şekilde kırk sekizleri geçmesi lazım. Bunlar hep düşüş trendinde. Kağıtlar daha bir dönüş trendi yok bunlarda. Lüks. Lüks'te yüz yedinin üstüne atması lazım. Enka denmiş. Enka bugün güzel bir tepki vardı. Henüz kırmadı. Eğer elli beşi kırarsa Enka'da hareket güçlenir, onu söyleyeyim. elli beşin üstünde hareket güçlenir. elli beş özellikle elli yediyi geçerse e, gayet güzel. Migros'ta bugün bir kırmızı vardı ama yapı bana göre hala güçlü. beş yüz ellinin altında, beş yüz kırk beşin altında kapanış yapmadığı sürece e, ben Migros'u yukarı bekliyorum. Hedefler altı yüz yetmiş yedi yüz yetmiş altı. Altınay denmiş. Altınay'da yok arkadaşlar. Çok güzel tepki var ama henüz yani burada bir yapısı yok. Bu bölgeyi geçerse sonra doksan üç doksan dört hattı güçlü direnç, onu söyleyeyim. Datagate olumsuz. Olumsuz arkadaşlar. Alark. Bakalım Alark'ta hala arkadaşlar maalesef yani. Kağıtlar çok sattılar. Daha bu kağıtlar, grafikler düzelecek de daha çok yolları var. Çok yolları var. Yani ben bu kağıda buralardan girmem. Mesela bir önce Kardemir'de yönünü yukarı çevirmiş. O dururken bununla işlem yapmam. Onu söyleyeyim. Bakın Aksa sormuş. Aksa'da bakın Aksa'yı açıyorum. Bak grafik yönünü yukarı çevirmiş. Ne diyoruz? Bu yani Alark'la uğraşacağıma Aksa alırım arkadaşlar. Bu kağıt dönmüş. Her şey hazır. Anlatabildim mi? Afyon denmiş.
Afyon'da da on altı on yedi bölgesini bir geçecek daha yolun başında. Grafik çok kötü değil ama çok çok da iyi değil. Arkadaşlar sormuş olduğunuz sizlere baktık. Aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.